Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha birlikteyiz. Bugün size Asphalt 8'i tanıtacağım. Tanıttıktan sonra da videosunu çekeceğim. Yarışlar yapacağız, arabalar alacağız. Arkadaşlar, Asphalt 8'e giriyorsunuz. Size ilk Dodge Dart'ı veriyor. Dodge Dart GT'yi veriyor. Sonradan siz şurada gördüğünüz gibi coins, yıldız toplaya toplaya alıyorsunuz onu. Şöyle basalım. Bakın. Yıldız toplaya toplaya burası yükseliyor. Yani yarış başına hep coins alıyorsunuz. Buradan oynatıyorsunuz işte. Ben şu an birazcık alışmak için oynadım. Dodge Dart'ı al. İlk olarak size bunu veriyor. Şurada araba boyası var. Oradan işte rengini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Ama ben şu rengi yapmak istedim. Siz isterseniz gri yapın, turuncu yapın, siyah yapın, mavi, kırmızı işte. Bir sürü renk seçeneği var. Sizin kafanıza göre yapın. Audi var. R8 e-tron aldım ben. Bir de Tesla'yı aldım araba. Sonradan ilerliyorsunuz falan, bunları alıyorsunuz. Göstereceğim arkadaşlar. Sonra yarışlar yapacağız. Ha, dur. Mesela bunu alırım. Bunu alamam. Sizin karşınızda da bir araba alayım. Mesela bunu alayım. Bunu aldık işte, böyle size gösteriyor. Arabayı aldım falan diyor. Buradan yine Bu kalsın. Evet arkadaşlar, Asphalt 8 böyleydi. Videosunda yarışlarını yapmaya üzere. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.